Efendim, Karaman Belediye Başkan Adayı Sayın Recep Sertçelik. Ayrancı Mehmet Nuri Özken. Başyayla Mehmet Duran. Ermenek Mustafa Bozcu. Ermenek Güneyyurt İsa Öner. Ermenek Kazancı Haydar Çalışkan. Kazım Karabekir, Hasibe Koçak. Merkez Akçaşehir Soner Yeşildağ. Merkez Sudura Aysel Durmaz. Sarı Veliler Muhittin Türkkan ve Sarı Veliler Göktepe Mustafa Doğan.
Ülkem güzel mi güzel, en iyiyi hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye. Duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha, yorulmak yok hiçbir.